Kayıt edelim bakalım. Evet. Pasif seansıma hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Şimdi pasif konusu kesinlikle sınavda çıkacak bir konu olduğu için buraya özel önem veririm ben her zaman. Şimdi kısaca söylemek gerekirse be ve fiilin üçüncü hali. Being ve fiilin üçüncü hali. Been ve fiilin üçüncü hali. Şöyle. Bu üç yapıyı gördüğümüz her yere pasif gözüyle bakmamız gerekiyor. Mesela A şıkkı had determined demiş. Had determined içinde be'yi görüyor muyuz? Hayır. O yüzden pasif olarak düşünmemiz gerekiyor. Have determined, pardon, aktif olarak düşünmemiz gerekiyor. Şunu söyleyeyim. Have determined içinde be görüyor musunuz? Be fiili hayır. Aktif olarak düşünmemiz gerekiyor. Ama have been determined, bakın buradaki been bana bu kelimeyi pasif olduğunu, bu cümlenin pasif olduğunu gösteriyor. Determined'ın içerisinde be var mı? Hayır. Aktif. Were determined'ın içerisinde be var mı? Var. Eğer be'yi ben buradaki be'yi was were olarak yazarsam were determined o da bana pasif olarak karşıma çıkıyor. Şimdi determine ne demek? Şimdi determine şuraya yazıyorum. Determine. Türkçe'de belirlemek anlamına gelen bir kelime. Belirlemek. Şimdi bana belirlemekle belirlenmek arasındaki farkı benim görmemi istiyor soru. Yani acaba diyor ben diyor burada belirlemeyi mi istiyorum, belirlenmeyi mi istiyorum? Önce ona karar vereceğiz. Ondan sonra da doğru tense'i işaretleyeceğiz. Olayımız bu. İki aşamalı. Önce şıkların aktif mi pasif mi olduklarına bakacağız. Ondan sonra cümlenin pasif fiille mi tamamlanması gerektiğini ya da aktif fiille mi tamamlanması gerektiğini biz karar vereceğiz. Şimdi bakalım cümle ne diyor? Gelin beraber bir çözümleyelim. Prior to the introduction of compass, yani pusulanın icadından önce. Position, destination and direction at sea. Bakın pozisyon, varış noktası ve yönden bahsediyor. Denizdeki bu üç konumun, bakın şurada bir by var, görüyor musunuz? Hemen onu alalım. By. Şimdi by Türkçe'de tarafından anlamına gelen ifade. Tamam mı? Tarafından. Şuraya yazayım. Eşittir by. Tarafından kelimesi, yani by preposition'ı pasif cümlelerin yapan kişi ya da nesneyi göstermek için kullandığımız preposition. Yani şöyle %90 by varsa pasif var diyebiliriz. By'ın tabii ki de başka anlamları da var. Şimdi onları da göz önüne almamız lazım. By aynı zamanda bir preposition. Ama cümlede by varsa Yüksek ihtimal bu cümle pasiftir, yani fiiline bakarak diyebiliriz. Zaten landmarklar, yani bir takım konumların işaretlenmesi ile bunların belirlendiğini gösteriyor. Zaten kompas, yani pusulanın icadından önce bunu yapacağımız için bir simple past tense'le doldurmam lazım değil mi burayı? Yani geçmiş zamanla doldurmam lazım. Geçmiş zamana da bakıyorum. Edirne'nin doğru cevap olduğunu görüyorum. Niye? Şimdi were determined'ı ben Türkçe'ye nasıl çevireceğim? Belirlenirdi gibi. Belirlenirdi. Tamam mı? O yüzden doğru cevap past, simple past'ın pasifi olması gerekiyor. C'yi falan seçmeyelim çocuklar. Burada iki tane pasif var zaten ama C'yi sakın seçmeyin çünkü pusulanın icadından önce dediği için benim bunu simple past tense'de yapmam lazım. Yani present perfect'le yapamam. Çünkü have been present perfect sonuçta şimdiyi anlatıyor. Peki ikinci soruya geçiyorum. İkinci soruya bakalım şimdi. Şunu bir silmem gerekiyor. Hemen silelim. Bir clear yapalım. Şunu kullanalım. Buradan yuvarlağımızı alalım ve were determined olarak işaretleyelim. İkinci soru. The practice of acupuncture. Akupunkturun uygulaması as far back as the Stone Age. Taş çağına kadar gider gibi bir şey söyleyeceğiz. Yani aşağı yukarı bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi trace fiili çocuklar, trace fiili izini sürmek demek. İzini sürmek, takip etmek anlamlarına gelen bir kelime. Şimdi benim ihtiyacım olan şey tabii izinin sürülmesi gibi düşüneceksiniz. Yani o şeyin geçmişini anlatacağız biz. Şöyle akupunktur uygulamasının, yani o uygulama taş çağına kadar izi sürülebilir gibi düşünün yani. Yani o zamanlarda bile bulunabilir. O zamanlarda olduğu görülebilir gibi bir şey yapacağız. Yani bu cümlenin mutlaka pasif olması gerekiyor. Tamam mı? Mutlaka pasif olması gerekiyor. Şimdi cümleleri ayıklayalım bakalım. Might trace aktif. İçinde be yok. Had been traced pasif. Can be traced pasif. Should trace aktif. Has traced aktif. Şimdi benim 3 tane aktif, 2 tane pasif fiilim var ortamda. Ve bulmam gereken fiilin pasif olması gerekiyor. Bu sorunun cevabı ya B olacak ya C olacak. İkisinden biri olacak. Çünkü trace aynı zamanda bir şeyin başlangıcını anlatırken pasif olarak kullanılması çok muhtemel olan fiillerden bir tanesi. Biz hep böyle görüyoruz bu fiili. Şimdi izi o ana kadar sürülebilir veya kökeni o ana kadar belirlenebilir gibi bir cümleyi benim şu anda can be traced ile yapmam gerekiyor. Had been traced'ı sevgili öğrencilerim sakın ola had'i tek başına Yani yanında başka bir şey olmadan, bir geçmiş zaman olmadan ve zaman bağlacı olmadan kullanmamanız gerekiyor. Tamam mı? Yani yanlış yapmış olursunuz. Had been'i tek başına kullanamayız. Peki üçüncü soruya bakayım. Şimdi cümlenin içerisinde bir by var. Şuradaki. Ama bu by 2015, yani 2015'e kadar demek. Yani bu tarafından anlamını veren bir şey değil. 2015'e kadar. Şimdi uzmanlar diyor ki storms, fırtınalar. Şimdi fırtınalar ve expect, yani beklemek fiili üzerinden gideceğiz. Expect beklemek demek. Şimdi beklemek, beklenmek, ikisi arasındaki farkı soruyor bize. Şimdi fırtına bekleyemeyeceğine göre fırtınanın bir şekilde bir şey yapmasını bekleriz biz. Yani beklenir. Bakın beklemek, beklenmek. Yani benim pasifini seçmem gerekiyor. Şimdi fırtınaların daha frequent, daha yaygın, daha sık, daha şiddetli olması bekleniyormuş. Küresel ısınma yüzünden 2015'lerde. Şimdi pasifleri bir ayıklayalım isterseniz. Şimdi are expected pasif. Yani be fiili var. Am is are'la fiilin üçüncü hali. Will be expecting, bakın bu aktif. Çünkü fiilin üçüncü haliyle bitmiyor. Expecting ile bitiyor. Ing ile bitiyor. O yüzden bu aktif bir fiil. Had been expected pasif. Have expected aktif. Can expect aktif. Bakın üç tane aktif, iki tane pasif fiilimiz var. Şimdi bu sorular yazıldığında çocuklar sene 2012 falandı. Öyle hatırlıyorum, bu eski bir kaynak. 2012'de yazılırken soru 2015'e göre yazıldı. Yani geleceğe göre yazıldı. Tabii yıllar içerisinde bu kaynak eskidikçe biz tabii 2021'e gelince 6 sene geçince üzerinden yani otomatik olarak sorunun cevabı değişti. Tamam mı? Yani had been expected'a döndü. Öyle diyeyim ben size. Aslında bu 2015'in şu anda yani bir sonraki baskıda eğer bu kitap kullanılacaksa 2020 falan, 2025 falan olması lazım. Öyle diyeyim ben size. Şimdi 2025'e göre bakın yani 2015'e göre değil, tamam mı? O yüzden böyle düşündüğümüzde doğru cevabın A seçeneğinde olduğu gibi görmeniz lazım. Yani uzmanlar diyor ki, bir de S'ye göre de yapıyorsun tabii. Uzmanlar diyor ki fırtınaların daha şiddetli olması bekleniyor gibi düşünebilirsiniz. Peki dördüncü soruya bakalım. Oo, çok güzel. Beklediğim sorular geldi yavaş yavaş. Şimdi arada as soon as var.
Sevgili öğrencilerim, as soon as var, yani bir zaman bağlacı var. Zaman bağlacını gördüğümüzde ne yapacaktık biz zaman bağlacı gördüğümüzde? Bir kere zaman uyumu yapacaktık, değil mi? Tense agreement. Buna uygun yapmamız gerekiyor. Önce buna bir karar verelim. Ondan sonra hatırlayın sevgili öğrencilerim. A'larla A'lar, B'lerle B'ler. İkisini birbirine karıştırmayacağız. Tamam mı? A tense'leri present ve future tense'ler, B tense'leri past tense'ler gibi düşünün. A'ya A ekleyeceğiz, B'ye B ekleyeceğiz. Tamam mı? Yani present tense'lerle past tense'leri birbirine karıştırmayacağız. Mesela şimdi sadece ve sadece zaman uyumundan bakarsam bakın buradaki had'in yanına will koyamayız. Unutmayın. O yüzden B şıkkını benim elemem lazım. Daha şeye başlamadan, yani soru çözümüne başlamadan zaten bazı tense'ler tense uyumsuzluğundan eleniyor. Tamam mı? Ondan sonra hatırlayın, as soon as hiçbir zaman bağlacı arkasından gelen cümlede will kullanılmasını istemez. Yani as soon as it will publish diyemem. O yüzden bunu da eliyorum. Burada was var. Burada is var. Bakın zaman uyumunu bozdu, gördünüz mü? Onu da şöyle eliyorum. Şimdi iki şıkka kaldık zaten. Yani zaman uyumundan iki şıkka kaldık. Şimdi benim favori yazarımın son kitabı bestseller, yani iyi satan bir roman olacak herhalde. As soon as it, şimdi şuraya publish kelimesi yayınlanmak olarak gelmesi gereken bir kelime. Yani pasif olarak gelmesi gereken bir ifade. Şimdi bakıyorum, tabii ki hepinizin içinden geçen şıkkı işaretliyorum. Became ile was published'i yapıyorum. Hem ikisi de B'den giden, yani B tense'lerini tekrar hatırlayın. Geçmiş zaman tense'leri. Geçmiş zamanlar B'de, present ya da future tense'ler A'daydı yaptığımız tabloda. Her ikisi de B'den seçiliyor ve yayınlandığı pasif olarak Edirne'deki was published verdiği için doğru cevap bu şekilde olacak. Bakalım şöyle. Beşinci soru. Şimdi causative sorusu bu. Causative sorusuna ayrı bir şey açacağız. Ayrı bir ders yapacağız onunla ilgili. Şimdi sınıfta zaten birer test çözdüm bununla ilgili. Bunların belli kuralları var. Şu ortada ev yazıyor, değil mi çocuklar? Bir ev yaptırtmak nasıl denir? Yani anlatmaya çalışacağımız şey o. Ev yaptırtmak. Şimdi bunu ev yaptırtmak ifadesini get something, şöyle something fiilin üçüncü hali ya da have something fiilin üçüncü hali olarak yapmam gerekiyor. İkisinden birini kullanacağım. Yani wish'ten sonra get ya da have'i kullanacağım. Zaten ev burada yazıyor. Şuraya fiilin üçüncü haliyle bitireceğim. Öyle de düşünebilirsiniz. Tamam mı? Böyle baktığımızda doğru cevabın hangisi olması lazım? Bir bakalım.
Bakın buradaki mantığa göre A'yı, B'yi, C'yi eledim. Şimdi ikisinden biri doğru cevap. Wish zaten arkasından to alır. Bunları hiç görmeyin bile. Bakın get ya da have something fiilin üçüncü hali. Bakın fiilin üçüncü haliyle biten bu. Bunlar saf kural soruları. Yani ev yaptırtmayı söylemek istiyorsan adam diyor ki get ya da have'i kullanacaksın ve fiilin üçüncü halini kullanacaksın. Derslerimizde işledik. Kural olarak da bir hatırlatayım dedim size. Peki altıncı soruya geçiyorum. Evet. Güzel, yine pasifi öğreten sorular. X-ray accidentally kazayla, bakın şurada by the German physicist diyor. Yani Alman fizikçi Röntgen tarafından 1895'te keşfedildi diyeceğiz. Discover keşfetmek. Şimdi bana keşfetmek değil, keşfedilmek lazım. Çünkü X-ray keşfediliyor. Yani aşağıdaki şıklardan hangisi pasif diye soruyor bana. Şimdi have discovered aktif. Had discovered aktif. Discovered aktif. Have been discovered pasif. Neden pasif peki? Bakın içinde been var. Görüyor musun? Bundan dolayı pasif. Were discovered pasif çünkü were ile başlamış. Yani be'nin bir haliyle ve fiilin üçüncü haliyle bitmiş. Şimdi iki tane şık var. Have been mi yapalım, were discovered mi yapalım? Tarih verdiğine göre, 1895 dediğine göre seçmem gereken şıkkın E seçeneğindeki gibi olması gerekiyor. Tamam mı? Were discovered. Başka bir soruya bakalım. Güzel. Savaşın bitmesi ve bir statue'nun yani bir heykelin dikilmesinden bahsedeceğiz şimdi. Savaşı bitireceğiz. Ondan sonra heykeli dikeceğiz. Şimdi hemen şu after'ı alalım. Şu after'ı yakalayalım. After'dan sonra ne gelmez şuraya? Şu kısma. Hemen hatırlayalım bakalım neler gelmezdi bak. Şurada will var, görüyor musunuz? Bir kere bunu gönderelim. D'ye bir gitsin. Ondan sonra bakalım başka. Bakın şurada savaşın bitmesi ve bir statue'nun yani bir heykelin dikilmesi. Şurayı dikilmek olarak yazacağız. Burada bir dikilmek lazım. Yani bir pasif lazım. Tamam mı? O dikilmeyi after'a uygun olarak zaman uyumuna uygun yapmamız lazım. Ben bunun geçmiş zamanda olduğunu anladım. Niye? Bakın burada işte victimlar var, kurbanlar var ve who died. Ve bunlar ölen kurbanlar. Mücadelelerde ölen kurbanların anısına dikilmiş. Tamam. Şimdi böyle baktığımızda dikilmek ifadesi pasif olunca sağ taraftaki kelimelere bakıyorum. Bir kere was built pasif. B'yi zaten eledik. Had built aktif. Is being built pasif. Bak içinde being var. Will be built pasif. Şimdi benim elimde üç tane şık var yapabileceğim.
Üç tane şıkkım var. Ama aynı zamanda zaman uyumuna da uyması gerektiği için her iki tarafı da aynı zaman diliminden seçmem lazım. Bakıyorum şimdi burayı. Burada is'le had yazıyor. Yani biri şimdiki zaman, biri past tense. Past perfect. Bir kere bunu göndereyim. Aynı şekilde burada da bakın simple past'la will yan yana geliyor. Bunu da göndereyim. Doğru cevap olan A seçeneğini seçeyim. Gönül rahatlığıyla. Çünkü ended bitti, was built da yapıldı gibi düşünebilirsiniz. Yes, Dilacım, will end gelmez. Aynen öyle. Siz aklınıza takılan her türlü şeyi bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunlar kolay sorular zaten. Bunlar pasifi öğreten sorular. Sınavda bu sorular gelmez, onu söyleyeyim. Biz şu anda pasifi böyle bir yani tekrar ediyoruz. Hem unutmamaya çalışıyoruz. Aktif pasif biçimlerine bakıyoruz. Öyle düşünün yani. Bazı soruları D'de uyum yok değil mi hocam? Bakıyorum. D'de uyum var da şey yok. Yani anlam yok. Öyle diyeyim ben size. Yani present perfect ile şimdiki zamanın pasifi after bunları bir araya getiremez. Zaten bu olay olmuş yani olduğunu da anlıyoruz. Aslında uyum var. Present perfect ve present continuous aslında bir uyum var. Ama anlamsız bir uyum var. Öyle diyeyim ben size. Peki 8. soruya geçiyorum. Hadi birazcık daha şöyle zor sorular gelsin ya. Bunlar alıştırma soruları. Bakalım şimdi. In cities with tropical climates. Tropik iklimlere sahip şehirlerde sezonlar, bakın sezonlar yani mevsimler. Ha bakın burada by geldi. By the movement of the tropical rain belt. Diyor ki sezonlar tropikal yağmur kuşağının hareketleriyle domine edilir gibi. Yani domine etmek için Türkçesinde tam baskın gelmek gibi ama baskın gelinmek gibi sanki domine edilmek daha rahat görülebilecek bir şey. Zaten burada by da var. By'a uygun olarak burada ben bir kere bir pasif seçeceğim. Şimdi neler pasif bir ayıklayalım onu. Ve bu bilim bir cümlesi yani genel zamanlı bir coğrafi cümle. Ama o yüzden herhalde ben bunları geniş zamanla yapacağım. Öyle düşünüyorum. Şimdi are dominated pasif. Niye? Am is are'la fiilin üçüncü hali. Bu pasif demek. Geniş zaman. Have dominated aktif. Will be dominated pasif. Dominate aktif. Were dominated pasif. Şimdi benim şu by'a uygun olan seçeceğim şeylerin pasif olması lazım. B gitti, D gitti. Bu üçünden bir tanesi doğru cevap. Sonra tropikal yağmur kuşağını tanımlayan bir ifade var burada. Move'u hareket etmek demek.
Bu tropikal yağmur kuşağı kuzeyden güney tropik arasında, yani from the southern, northern pardon, to the southern tropics. Kuzey yarımküredeki o kuzey tropiklerle herhalde güneydeki tropikler arasında hareket ediyormuş. Şimdi hareket etmek de aktif. Yani hareket etmek fiilini soruyor. Hareket eden şeklinde. Bunu pasif yapmama gerek yok. Şimdi böyle baktığımda doğru cevabı A seçeneğindeki gibi seçmem lazım. Çünkü moves geniş zamanda hareket etmek anlamına geliyor. Bu da are dominated dediğimiz gibi by'a uygun bir pasiflik yapıyor. O yüzden doğru cevabın A seçeneğindeki gibi olması lazım. Tamam. Güzel. Bir tane daha yapalım. Evet. The house, ev diyor. Empty for a day. After. Dikkat. Bir after'ı bir yakala. Benim anladığım ev temizlendikten sonra boş bırakıldı. Bir gün boş bırakıldı ya da boş bırakılacak gibi bir şey söylemek istiyoruz. Tamam. Şimdi after'ı yakaladık. Şimdi after'dan sonra şu cümlede neler olmazdı hatırlayalım. After'dan sonra, yani bir zaman bağlacından sonraki cümlede will, would ya da be going to yapıları olmaz. Onu bir hatırlayın. O test, yani soru çözüm tekniğine göre tense'lerde zaman bağlaçlarından sonraki cümlede will, would, be going to yapamazsınız. Bakalım var mı ikinci taraflarda? Bakın bir tane var. Bunu bir gönderelim. Yani Adana doğru cevap olamaz. Tamam mı? Sonra şimdi leave bırakmak demek. Leave bırakmak demek. Şöyle. Ya da pasif olduğunda bırakılmak demek. İkisi arasındaki şeyi görmemizi istiyor. Sonra disinfect, dezenfekte etmek demek. Yani temizlemek diyelim. Temizlemekle temizlenmek arasındaki farkı söylüyor. Yani bakacağımız iş bu. Şimdi ev bir kere bırakılacak. Boş bırakılacak. Buranın kesinlikle pasif olması lazım. Sonra ev temizlenecek. Buranın da pasif olması lazım. Yani bana iki tane pasif kelime lazım. Böyle baktığımda çocuklar doğru cevabın B seçeneğindeki gibi olduğunu görüyorum. Çünkü was left bırakıldı. Simple past tense'in pasifi. Was disinfected da işte temizlendi. O da simple past tense'in pasifi. B seçeneğindeki gibi seçmem lazım. Bakın C'nin her iki tarafı da aktif. Bundan seçmiyorum. Burada bakın will be left ve had been. Bunların ikisi de pasif ama bir tanesi gelecek, bir tanesi had. Yani zaman uyumsuzluğundan gidiyor. After'da. Bakın is disinfected'da problem yoktu. Aslında bunu da seçebilirdim. Yani temizlendikten sonra. Yalnız should leave'de problem var. Buranın doğru olabilmesi için benim burada şöyle bir oynama yapmam lazım. Should be left olsaydı mesela doğru cevap olacaktı. Öyle diyeyim ben size. Ama should be left demediği için o yüzden doğru cevap B gibi olacak. Evet, şu soruya da bakalım.
Evet, Gostiny Dvor diye bir yer var. Gostiny Dvor. St. Petersburg'da. Okey. Şimdi which in 1785, yani 1785'te açılmış bu. Bakın açılmış diye çeviriyorum. Yani ya da açıldı gibi çeviriyorum. Tamam mı? Ama open o kadar yani pis bir kelimedir ki ben internette soru yazarken internette baktığım kaynaklarda open'ın hem açmak hem de açılmak anlamına geldiğini gördüm. Yani mesela the shop opened da diyebilirsiniz. Yani dükkan açtı değil, dükkan açıldı gibi kullanıyorlar. Yani aktif kullanıyorlar ama pasif anlam veriyor. Yani ilginç bir fiil. Tamam mı? Was opened da yapabiliyorsunuz bu arada. Pasif olarak da kullanabiliyorsunuz. Devam edelim bakalım. Devam edelim bakalım. As one of the first purposely built shopping malls. İlk açılan bu shopping mall'lardan biri olarak görülebilir gibi bir şey söyleyeceğiz. Yani regard fiilinde istediği şey regard görmek demek. Görmekle görülmek arasındaki farkı benim görmemi istiyor. Tamam mı? Şimdi görülmek olarak baktığımda sağ taraftaki pasif fiilleri ayıkladığımda can be regarded pasif, is regarding aktif, had regarded içinde been olmadığı için aktif, may be regarded pasif, has been regarding aktif. Been olsa da ing ile bitiyor çünkü burası. Fiilin üçüncü haliyle bitmesi lazım. Şimdi böyle baktığımızda görülebilir, yani ilk alışveriş merkezlerinden biri olarak görülebilir pasif yapmamız lazım. Zaten elimizde iki şık kalıyor. Bursa gidiyor, Ceyhan gidiyor, Edirne gidiyor. Bakın buradaki may be regarded görülebilirin İngilizcesi. Opened da işte açıldı gibi düşünün bunu. Aktif kullanıyorlar, pasif anlam veriyorlar. O yüzden doğru cevabın D seçeneğindeki gibi olması lazım. Hocam niye has opened yapmadık derseniz bakın burada kocaman in 1785 yazıyor. Zaten tarih vermiş. Verdiği tarihle has opened gibi present perfect tense anlatan bir ifade kullanamam. Tamam mı? Peki 11. soruya geçiyorum. Evet, 2007'de Yeni Zelanda, bakın Yeni Zelanda ve produce fiili üzerine gideceğiz şimdi. Şimdi produce üretmek demek. Üretmekle üretilmek arasındaki farkı bize soracak. Üretilmek. Tamam mı? Üretmek mi, üretilmek mi? Şimdi Yeni Zelanda tabii ki de üretti. Üretilmedi. O yüzden aktif bir şey seçmem lazım. 2007 yazıyor burada. O zaman kesin geçmiş zamanlı bir şey seçmem lazım. Önce sol taraftaki aktif pasif ayrımına bakalım. Had produced aktif, içinde been yok. Produced aktif, içinde been yok. Has been producing aktif, içinde fiilin üçüncü hali yok. Was producing aktif, üretiyordu demek. Produced aktif, Allah 5 tane aktifim var benim şu an. Burada hiç pasif yok şu anda. Hepsi aktif olmuş.
Şimdi sağ tarafa bakıyorum. Bu tarafa. Şimdi 9.15 milyon kübik metre egzotik kütük üretmiş bunlar. Ki bunların da %59'u, şimdi export fiili üzerinden gideceğiz. Export da ihraç etmek demek. Şimdi ihraç etmekle ihraç edilmek arasındaki farkı görmemi istiyor. İhraç mı etsin, ihraç mı edilsin? Tabii ki de bunların %59'u da ihraç edilsin. Yani pasif lazım bana burada bir tane. Burada pasif lazım. Burada ise aktif lazım. Şimdi hepsi aktif zaten. Tamam mı? Şimdi sağ taraftaki pasiflere bakalım. Şimdi Adana pasif. Has been exported. Niye? İçinde been var. Was exported da pasif. Will be exported da pasif. Bu da pasif. Exported aktif. Are exporting da aktif. Çünkü are ve ing var. Burada da be yok. Şimdi pasif seçeceksen A, yani bu üçünden biri olmalı o zaman. Bir kere ben şu son ikisini bir göndereyim. Bunlar değil. Niye pasif seçmem gerekiyor çünkü. Şimdi böyle baktığımızda tense uyumu 2007, işte bu işin geçmiş zamanda olduğunu falan düşündüğümüzde çocuklar, doğru cevabın B seçeneğindeki gibi olması lazım. Tamam mı? Çünkü B seçeneğinde bir taraf üretti, bir tarafta was exported, yani ihraç edildi gibi düşünebiliriz. Bir soru daha bakalım. Bir soru daha bakalım. Şöyle küçültelim biraz. Uzun bir soruymuş. Plant breeding, yani bitkileri üretmek. Şimdi practice fiili üzerinden gidiyor. İkisi de practice. Yani uygulamak mı? Uygulanmak mı? Diye düşünebilirsiniz. Uygulamakla uygulanmak arasındaki farka bakacağız. Tamam mı? Şimdi burada for thousands of years diyor. Bir perfect tense yapısı geldi. Binlerce yıldır plant breeding uygulanıyor gibi bir şey söyleyeceğiz, değil mi? Uygulanıyor. Bir de bu for thousands of years yüzünden perfect tense olacak. Yani mümkünse present perfect tense olacak. Çünkü devamında since near the beginning of human civilization diyor. Neredeyse insan medeniyetinin başından beri diyor. Kesinlikle present perfect tense yapacağız. Şimdi present perfect başlayan iki tane şıkkım var. Doğru cevap ya A olacak ya E olacak. Başka bir çarem yok zaten. Sonra it worldwide now. Şimdi de dünya çapında uygulanıyor diyeceğiz. Böyle baktığımızda şimdi dediği için bakın buradaki will'i unutmayalım. Edirne'yi elemem. Çünkü zaten has practice de aktif bu arada. Has been practiced ve is practiced'in doğru cevap olması lazım. Uygulanmak, ikisi de uygulanmak anlamında. Şu anda uygulanmak ve binlerce yıldır uygulanmak gibi düşünebiliriz. Tamam. Evet sevgili öğrencilerim. 12. soruyu da bitirdik.